Hayatınızda her ne olursa olsun siz Rabbin avucundasınız. Pavlus'un bir sözü vardı, bir ayet. Yaşasam da ölsem de Rab için. Yani ne olursa olsun Rab. Merhaba sevgili izleyiciler, yeni bir programda tekrar birlikteyiz. Bugünkü konumuz zorluklarla nasıl baş edebiliriz? Biz insanlar hep birlikte iyi veya kötü bir şekilde yaşıyoruz. Maddi durumumuz, eğitimimiz, yaşadığımız ülke, yaşadığımız şartlar değişebiliyor. Ama değişmeyen tek bir şey var. O da hepimiz sıkıntılardan geçiyoruz. Bu dünyada hiç sıkıntı yaşamadığını söyleyen tek bir kişi bile olduğunu sanmıyorum. Herkes sıkıntılardan geçiyor. Evet, sıkıntılardan geçiyoruz ama geçtiğimiz sıkıntılar ayrı, yaşadığımız dertler ayrı. Bunların büyüklüğü ayrı, bizim hissettiğimiz ayrı ama bir şekilde sıkıntı yaşıyoruz. Etrafımızda bazen büyük olaylar oluyor, onun sıkıntısını yaşıyoruz. Savaşlar oluyor, yoksuzluklar oluyor, depremler oluyor, hastalıklar oluyor. Kendi sıkıntımız olmasa bile başka insanların sıkıntıda olduğunu gördüğümüz zaman bile bunun sıkıntısını yaşıyoruz. Bazen sanıyoruz ki çok zengin insanlar sıkıntı yaşamıyorlar. Onlar ekonomik sorun yaşamıyorlar ya, başka sıkıntıları da yok sanıyoruz. Ama inanın bana her insanın sıkıntısı var. Zenginin de var, fakirin de var, gencin de var, yaşlının da var. Hepimizin sıkıntıları var. Bazı insanlar da şöyle düşünür. Çok zengin olsam, meşhur olsam, herkes beni tanısa, belki öyle sıkıntılar yaşamam diye düşünüyor ama onun da sıkıntıları ayrı. Meşhur olmayı şahsen ben hiç istemezdim. Çünkü o zaman sürekli kendinizi kontrol altında tutmalısınız. Saç baş dağınık çıkamazsınız veya bahçenizde oturup güneşlenemezsiniz. Çünkü sürekli peşinizde paparaziler dolaşır. Hani insanlar hayal kurarlar, sıkıntısız rahat bir hayatın hayalini kurarlar. Ama sıkıntısız rahat bir hayat bu dünyada yok. Ama Rabbin yanında var. Aslında biz sadece dünyanın gördüğümüz şeylerden ibaret olduğunu sanıyoruz. Oysa sadece gördüğümüz değil, gördüğümüz kadar görmediğimiz taraflar da var. Biz dünyanın görünen şeylerini fark edebiliyoruz. Ama görünmeyen bir dünya, o ruhsallık da var. Sadece elle tutulur, somut şeyler değil.
Başka bir dünya daha var. Ruhsal bir dünya var. Ve bu dünya, bu ruhsal dünya sizin hayatınızı etkiliyor, sizi etkiliyor, duygularınızı etkiliyor, düşüncelerinizi etkiliyor, mutluluğunuzu etkiliyor. Eğer siz bu dünyaya gözünüzü açarsanız, bir ruhsal dünyanın olduğunu fark ederseniz, bu dünyada yaşamış olduğunuz pek çok sıkıntının da neden olduğunu, neden kaynaklandığını fark edeceksiniz. Ve aynı zamanda çıkış yolunu, teselli kaynağını Rabbi de fark edeceksiniz. Bu dünyada yaşadığımız her şey zamanla sınırlı. Bu demek oluyor ki bu dünya geçici. Ama kalıcı olan bir şey var. O da Rabbin yanı, Rabbin bize sunduğu sonsuz yaşam. Bu dünyada sevinçten çok üzüntü var. Gülmeden çok ağlama var. O kadar bizi üzecek çok şey var ki sağlıktan çok hastalık var, rahattan çok sıkıntı var. Gerçekten de günaha düşmüş bir dünyada ve günahın sonuçları içerisinde yaşıyoruz. Rahattan çok sıkıntı, barıştan çok savaş, anlaşmadan çok didişme, huzur sakinlikten çok huzursuzluk, hırgür, kavga, gürültü. Bunlar hep bu dünyaya ait şeyler. Aslında bu dünyada tutunmuş olduğunuz hiçbir şeyin garantisi yok. Diyelim maddi durumunuz iyi, iyi bir eşiniz var, iyi bir aileniz var, iyi bir işiniz var. Bunların ne kadar zaman sonra, sizinle daha doğrusu ne kadar olacağını bilemiyorsunuz. Maddi durumunuzun ne zaman bozulur mu bozulmaz mı bilemiyorsunuz. Eşinizle mutluluğunuz sürer mi sürmez mi bilemiyorsunuz. İşinizi bilemiyorsunuz. Onun için hiçbir şeyin bu dünyada garantisi yok. Garantisinin olmamasından kaynaklanan bir sıkıntı da var aslında içimizde, derinlerde, bizim dile getirmediğimiz ama orada hep bulunan. Bütün bu içteki o derinlerdeki sıkıntılar ne zaman yok olur biliyor musunuz? Siz Rab'be yakın yaşadığınız zaman. Çünkü o zaman bir şeyden eminsinizdir. Siz bu sıkıntılarda iken bile o sizinle. Hayatınızda her ne olursa olsun siz Rabbin avucundasınız. Pavlus'un bir sözü vardı, bir ayet. Yaşasam da ölsem de Rab için. Yani ne olursa olsun Rab. Ölmeyi diyor yeğlerim çünkü Rabbin yanına gideceğini anlatmaya çalışıyor. Ama yaşarsam da Rab için yaşarım diyor. Bizler de aynen böyle olmalıyız. Artık gözümüzü bu dünyadan çevirip o kalıcı olana, kalıcı dünyaya bakmamız lazım. Buradan vazgeçmemiz lazım.
Bakın 2. Korintliler 4. ayet diyor ki gözlerimizi görünen şeylere değil, görünmeyenlere çeviriyoruz. Çünkü görünenler geçicidir, görünmeyenlerse sonsuza dek kalıcı. Peki siz hayatınızda geçici olanı mı istiyorsunuz, kalıcı olanı mı? Tabii ki biz Rabbi istiyoruz. Sıkıntılarla baş etmenin tek yolu Mesih'e dayanmaktır. Belki başka türlü de baş edersiniz, atlatırsınız kendi gücünüzle, kuvvetinizle, sabrınızla, hırsınızla bir şekilde atlatırsınız. Ama yeni bir şey daha gelir, yeni bir şey daha gelir ve sürekli çabalamak zorunda kalırsınız. Sürekli kendinizden bir şeyler vermek zorunda kalırsınız. Ama Rab'be dayandığınız zaman belki sıkıntının içindesinizdir ama rahatsınızdır. Yüreğiniz rahattır. Çünkü biliyorsunuz ki o derinlerde endişe yerine emniyet var. Çünkü Rabbin avucundasınız. Ben daha önce de söz ettiğim gibi sıkıntılardan geçtim ve ben sıkıntılardan Rabbin gücüyle geçtim. Şimdi Rabbin gücüyle geçerseniz hasar almadan çıkıyorsunuz, sağlıklı bir şekilde. Ama kendi gücünüzle geçerseniz o sıkıntılı dönemin bütün acıları, ızdırapları sizde iz bırakıyor. Bildiğim bir insan var, sürekli beddua ederdi, İçi öfke doluydu. Herkese, her şeye beddua ederdi. Sanırım hayatında çok büyük sıkıntılar yaşamış, çok büyük haksızlıklar görmüş veya kendi yapısı kıskançtı veya hırslıydı, bilemeyeceğim. Ama hiç iyi bir durumda değildi. Karamsardı, kötümserdi ve beddua ederdi. Ben de sıkıntılardan geçtim. Ama benim yüreğim huzur ve sevinç dolu, esenlik dolu. Niye? Bu benim başarım değil, benden kaynaklanan değil. Sadece benim yaptığım Rabbin davetini kabul edip sırtımı ona dayamak. Siz de eğer şu anda sıkıntıdaysanız Rabbin size gel yavrum dediğini, kollarını açtığını düşünün ve ona yaklaşın. Sırtınızı ona dayayın. Teselli bulacağımız tek yer bu. Bakın sıkıntıdan geçmeyeceksiniz demiyorum. Hayatımız boyunca madem ki bu dünyada yaşıyoruz, sıkıntılarımız da olacak. Ama bu sıkıntılarda Rab'be dayanmak istiyoruz. Çünkü bazen uğradığımız ihanetler, hayal kırıklıkları, bütün bunlar bizi derinden sarsıyor ve etkiliyor. Hem sağlığımızı etkiliyor, hem karakterimizi etkiliyor. Karakter olarak da değişiyor. Siz yaşlandıkça nasıl bir kişiliğe sahip olmak istiyorsunuz? Sevecen, hoşgörülü, herkes tarafından sevilen, çünkü çok tonton bir ihtiyar olduğunuz için seviliyorsunuz. Böyle mi olmak istiyorsunuz? Yoksa demin bahsettiğim kişi gibi bedduacı biri, suratsız, her şeye kızan, sitem eden ve insanların ondan uzaklaştığı, kaçtığı biri mi?
Tutumunuz, bu sıkıntıların içerisindeki duruşunuz, yani Rab'be yakın duruşunuz sizi o güzel yöne doğru etkileyecektir. Ama kendi çabalarınızla çabaladıkça gitgide daha karanlığın içine gömüleceksiniz. Onun için Rab'be dayanın diyorum ben. Mezmur 37 şöyle diyor. Rab insana sağlam adım attırır. İnsanın yolundan hoşnut olursa, düşse bile yıkılmaz insan. Çünkü elinden tutan Rab'dir. Bakın diyor ki düşse bile, düşmeyecek demiyor. Düşse bile yıkılmaz insan. Çünkü elinden tutan Rab'dir. Ben düşmüştüm, yıkılmadım. Tanıdığım pek çok kişi düştü ama yıkılmadı. Çünkü elimizden tutan Rab. Çünkü biz ona güveniyoruz ve ona sığınıyoruz. Zaten daha öncesinde diyor Rab insana sağlam adım attırır, insanın yolundan hoşnut olursa. Yani umudunuz Rab'de olursa, güveniniz onda olursa, sırtınızı ona dayarsanız. Şimdi siz umudunuzu dünyaya mı bağlıyorsunuz, Rab'be mi bağlıyorsunuz? Bence benim bu kadar söylediğim şeyden sonra Rab'be bağlarsınız. Çünkü gerçekten kalıcı çözüm odur. Dayanağımız odur, teselli kaynağımız odur, umudumuz odur. O bizim her şeyimiz. Siz güçlü mü olmak istiyorsunuz? Sıkıntılarda sarsılmamak mı istiyorsunuz? O zaman Rab'be yaklaşacaksınız. Rab'be nasıl yaklaşabilirsiniz? Kutsal kitabı okuyarak Rabbin isteğini öğrenebilirsiniz. Dua ederek Rab'be yaklaşırsınız. Bakın sadece dua değil, onunla konuşun. Onunla konuşun. Rab sizi duyuyor, Rab sizi dinliyor, Rab sizi yanıtlıyor. Sessiz kaldığınız zaman Rab sizin düşüncelerinize konuşacaktır, zihninize konuşacaktır. Kutsal kitabı okurken kutsal ruhla kutsal kitap aracılığıyla size konuşacaktır. Ayetlerle konuşacaktır. Biz dua ettiğimizde biz ağzımızı açıyoruz. İncil okuduğumuzda Rab ağzını açıyor. Onun için Rabbin sözünü okuyun ki onun isteğini, onun arzusunu bilip ona yakın yaşayabilirsiniz. Eğer siz birinin isteğini ve arzusunu bilmezseniz nasıl o kişiyi hoşnut edebilirsiniz? Aynı şekilde Rabbin de isteğini ve arzusunu bileceğiz ve Rabbi hoşnut eden şeyleri yapacağız ki bizi avlamak için bekleyen düşmanımız bize ulaşamasın. Rabbin o koruyan kanatları altında olalım. Düşsek bile yıkılmayalım. Darbe alsak bile sarsılmayalım. Bizi tutan Rab olsun, bizi taşıyan O olsun. İtaat etmemiz gerekiyor. Rabbin sözüne itaat etmemiz gerekiyor. Bakın Yeşaya 60. bölüm. Kalk parla çünkü ışığın geliyor. Rabbin yüceliği üzerine doğuyor. Dünyayı karanlık, halkları koyu karanlık örtüyor. Oysa Rab senin üzerine doğacak. Yüceliği üzerinde görünecek.
Kalk parla diyor. Bugün Rab sana kardeşim diyor ki kalk parla. Ne sorunla boğuşuyorsan, ne derdin kederin varsa, ne kadar bir şeyler karanlık ve imkansız gözüküyorsa da umursama. Kalk ayağa parla. Rab diyor, Rabbin yüceliği üzerine doğuyor. Rab senin üzerine doğacak, yüceliği üzerinde görünecek. Ama burada bizim yapmamız gereken bir şey var. Kalkmamız. Otur demiyor, sessiz kal demiyor, bekle demiyor. Kalk parla. Bir adım, Rab'be doğru bir adım at. 2. Korintler şöyle diyor. Bu nedenle cesaretimizi yitirmeyiz. Her ne kadar dış varlığımız harap oluyorsa da iç varlığımız günden güne yenileniyor. Çünkü geçici hafif sıkıntılarımız bize ağırlıkta hiçbir şeyle karşılaştırılmayacak kadar büyük, sonsuz bir yücelik kazandırmaktadır. Ne kadar harika ayet, ne kadar harika sözler. Cesaretimizi yitirmeyiz. Ne kadar dış varlığımız harap oluyorsa da iç varlığımız günden güne yenileniyor. Belki hastasınızdır, belki yorgunsunuzdur, bitkinsinizdir. Dışarıdan çok saldırılar alıyorsunuz insanlardan. Harap olsa da o iç varlığınız var ya, Rab'be güvenen, ona dayanan varlığınız. O gün geçtikçe güçleniyor, cesaret alıyor. Diyor ki çünkü geçici hafif sıkıntılarımız bize ağırlıkta hiçbir şeyle karşılaştırılmayacak kadar büyük, sonsuz bir yücelik kazandırmaktadır. Neden biliyor musunuz? Çünkü o sıkıntıların içinde siz yine şükrediyorsunuz. Siz yine umudunuzu Rab'be bağlıyorsunuz. Siz Rab'den bekliyorsunuz. Bunun içindir ki diyor, hiçbir şeyle karşılaştırılmayacak kadar büyük, sonsuz bir yücelik. Rabbin yanında bu yüceliği alacağız. 1. Korintler'de şöyle diyor, düşkün olarak gömülür, görkemli olarak diriltilir. Zayıf olarak gömülür, güçlü olarak diriltilir. Bizler de Rabbin çocukları. Biz Rab'be geldiğimiz zaman o eski benliğimiz, o geride bıraktığımız günahlı hayatımız düşkün olarak gömülür. Ama biz Rab'de onun gücüyle güçlü olarak diriliriz. Zayıf olarak gömülürüz, güçlü olarak diriliriz. Ve bunu bizde yapan Rab. Onun için tek dayanağımız, tek sığınağımız O'dur. Evet sevgili izleyiciler, bugün programımız burada sona eriyor. Programı bitirmeden önce YouTube kanalımıza abone olmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde çok daha kolay tüm videolarımıza ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, esen kalın.